Değerli Paramedya TV izleyicileri, herkese saygılar, sevgiler. Bugün ben çok mutluyum çünkü Sait abiyle ilk kez borsanın yükseldiği bir gün yayın yapacağız. Bu en önemli anlardan bir tanesi. İkincisi de şimdiden size ifade edeyim, yorumlara yazmayın. Yayına girmeden Sait abi kamerasının cam gibi olduğunu iddia ediyor. Ben süreç içerisinde bunun yorumunu size bırakıyorum. Hatırlıyorsanız bir yayında daha Sait abinin kamerası bulanıktı ve aranızda sizler para toplayıp Sait abi kamera göndermek istemiştiniz. Sait abi nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba, çok teşekkürler. Ya kamerayla alakası yok. Yani hep aynı kamerayla bağlanıyoruz ama Wi-Fi'de bir sorun var herhalde. İki tane Wi-Fi'miz var. İkincisine bağlandım yine böyle. Vallahi işte yani bana göre cam gibi de gözlüklerden şöyle gözlükleri çıkarırsam belki daha iyi olur.
Abi
Yansıtayım diyorum, olmaz diyorsun.
belki yayında birden düzelir diye umut edeceğiz ama konumuz önemli. Dolayısıyla kameranın açıkçası cam gibi olmasını da <laughs> beklemedik. Sait abi 3 tane sorum var. Ben baştan hemen 3 soruyu söyleyeyim. Seyircilerimiz de yayın nasıl olduğunu anlasın ve sözü sana bırakayım. Aralarda gireceğim. 1, FED kararını nasıl yorumluyorsun? 2, Merkez Bankası faiz kararını, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını nasıl yorumluyorsun? 3, borsa ne olacak? FED ile başlıyoruz. Buyur abi.
Teşekkürler. Şimdi Fed'le ilgili piyasa profesyonelleri, yani oyuncular daha çok %50 bekler, 50 baz puan, 50 bips beklerken şeyler 25 bekliyordu. İşte iktisatçılar filan daha 25 yapılır filan diye. Sonuçta piyasanın istediği oldu ve 50 oldu. Tabii 50 yapılmasının, 50 baz puan yapılmasının bir takım sebepleri var diye düşünüyorum ben. Amerika'da özellikle sonra da Fed'in bu faiz düşüşünden sonraki raporuna bakıldığı zaman, tutanaklara bakıldığı zaman bu daha net görünüyor. Bir çekince var. Yani bu çekince küçülmeyle ilgili olduğu aşikar. Şimdi bu küçülmeden dolayı artık bir noktaya kadar gelmiş olan bir sistem var ve bu sistemin bozulmaması gerektiğini düşünüyorlar. Ama tabii Amerikan borsaları çok yüksek. Yani hala da yükseliyorlar. Dün biraz sattılar. Özellikle büyük traderları tuzağa çektiler belki. Bugün seninle konuşmadan önce yine yükseliyordu bazı hisse senetleri. Bunun benzerini 2007-2008'de yaşadık. Yani 2008'in Eylül'ünde biz Tekrar bir, yani aslında mortgage krizine girmiştik ama 2007'nin sonunda buna benzer, 2008'in başında buna benzer hareketler yapmıştı FED. Umalım aynı süreç olmasın. Ben bu faiz indirimlerinin devam edeceğini düşünüyorum FED tarafından. Tabii bunun Amerikan ekonomisi açısından çok ciddi faydaları veya eksileri olacak ama görünen o ki özellikle bugün seninle de konuştuk biliyorsun. Birkaç gün önce, yani faiz kararından 3 ya da 4 gün önceydi. 4 Amerikalı senatörün agresif bir faiz indirimine ihtiyacımız var adı altında Powell'a yazdıkları mektup filan artık Fed'in de biraz politik baskılar altında kaldığını gösteriyor bize. Bu rahatsız edici mi? Geçmişte de bu tip şeyler oldu. Dolayısıyla şimdi bir Amerikan seçimi var. Trump ve karşısındaki rakibinin arasında ekonomik görüşlerde farklılık var. Trump daha çok işte böyle daha düşük faizli ortamları filan seven birisi. Artık nasıl bir baskıya maruzlar veya nasıl bir ekonomik karar veriyorlar bilmiyoruz ama önümüzdeki dönemde göreceğiz. Fakat şunu çok önemli, benim kanaatim şudur ki şöyle bir yanılgı içindeyiz. Özellikle Türk ekonomi yönetimi de böyle bir yanılgı içinde. Amerika'da FED faiz indirdi. Türkiye'ye acayip bir para gelecek. Bu hayaldir, bu gerçek değildir. Bunu kim söylüyorsa hiçbir şekilde sistemin nasıl çalıştığı konusunda hiç haberdar değildir. Özellikle şu kadar söyleyeyim size. Yani Türkiye'deki yabancı yatırımcıların çoğunluğu Avrupalı yatırımcılardır, Amerikalı yatırımcılar değildir. Ve Avrupa'da faiz Amerika'dan çok daha önce indi ama ona rağmen bizim özellikle borsamızdan çok ciddi çıkışlar oldu. Tahvilden de nitekim geçen hafta 860 milyon dolarlık bir çıkışımız vardı. Bu hafta, yani biz bir haftaki önceki veriyi alıyoruz biliyorsun. Bu hafta biraz daha iyi bir veri var. 1 milyar 649, 1 milyar 650 milyon dolar civarında bir alış var. Yani geçen hafta sattıklarının iki misli kadar bir alışa geçmiş durumdalar. Ama borsada yine 330 milyon dolar civarında bir satış var.
Borsayı biraz bekleyelim Sait abi istersen.
Okey.
En azından FED anlamında dediğini manşete atarsak Fed'in politize olduğu, bir bakıma dediğinden anladığım Kamala Harris'i elini güçlendirecek, Trump'ın faiz indirim söylemini seçim malzemesi olmaktan çıkartacak bir hamle yaptı ve indirimleri devam ediyorsun.
Evet. Evet.
Açıkçası ben de son derece yanlış bulduğum bir karar, Fed'in kararı. Çünkü biliyorsun ya orada da yapışkan bir hizmet enflasyonu var. İşsizlik istenen düzeyde değil, halen çok düşük ve bunun sonucu olarak da enflasyonun 5 Kasım seçimlerinden sonra 50 baz puan indirimle geri dönme ihtimali bile masada. Sait abi, ki Powell da aslında bir bakıma günah çıkardı bence konuşmasında. Katılmamak elde değil. FED faiz indiriminin Türkiye'ye akın akın para akıtmakla şu an itibariyle bir alakası olmadığını da ifade ettin.
Evet.
Peki Sait abi, bas bas bağırdılar. Eylül'de faiz insin, Eylül'de faiz insin, Eylül'de faiz insin. Eylül'e geldik, faiz inmedi. Merkez Bankası pas geçti. Önceden Eylül'de faiz inecek diyenler bugün sürpriz yok dedi. Biraz da onlara sataşarak nasıl yorumluyorsun Merkez Bankası'nın?
Ya Merkez Bankası, şimdi Türkiye'de ekonomi yönetimin var, bir de Merkez Bankası var. Merkez Bankası'nda ben şahsen bir uyum görüyorum ve çok şahinler. Mesela bugünkü açıklama çok sert bir açıklama bana göre. Faizle ilgili tutanak yok bizde biliyorsunuz. Açıklama diyoruz, rapor neyse işte. Hemen faizin sabit bırakılmasından sonra gelen. İkinci paragraf çok önemli. İkinci paragrafta diyor ki Türkiye'de Ağustos ayında enflasyonun düşüşüyle ilgili bir veri elde edilememiştir. Net. Diyor ki yani enflasyonun düşüşü demekten kastımız şu, biliyoruz ki biz dezenflasyonist bir süreç yönetmek istiyoruz. Enflasyon hızının azaldığı bir süreç gözlemlenmemiştir diyor. Ben böyle anladım, biraz yuvarlak olmasına rağmen. Orada şöyle bir şey var. Bizim bu 2 ayda elde ettiğimiz enflasyon düşüşü bana göre bizim baz etkisi dediğimizden. Yani Şimşek'in ve ekonomi yönetiminin maalesef sahiplendiği enflasyon düşüşü, biz enflasyonu düşürüyoruz filan diye manşetlere çıkmaları, televizyonlarda yayın yapmaları bana göre baz enflasyonuyla, baz etkisiyle düşmüş bir enflasyona sahip çıkmaktır. Nitekim bugün Merkez Bankası tutanaklar diyelim, Merkez Bankası tutanaklarındaki ikinci paragrafta net olarak bunu açıkladı. Ben diyor böyle bir şey beklemiyorum. Bu şu demek, çok şahinler. Birkaç paragraf aşağıda, net hatırlamıyorum hangi paragraf olduğunu. Diyor ki sıkı duruş devam edecektir. Yani piyasanın biz fiyat istikrarına kadar bu sıkı duruşu devam ettireceğiz. Buradan ben şunu anlıyorum. Aslında belki de bizim faiz arttırmamız lazım ama politik baskıdan dolayı biz arttıramıyoruz demek istiyor. Evet.
Aslında Sait abi aynı fikirdeyim. Seçimlerden sonra bir kez daha arttırabilseydi çok daha hızlı küçültürdü ekonomiyi ama bence ekonomi küçülsün mü istenmiyor? Abi Allah aşkına ya.
Hayır, ekonomi küçülsün isteniyor.
Büyüme varken enflasyonla mücadele kazanılır mı Sait abi ya, büyüme var.
Hayır yok, mümkün değil.
Ya elbette olmaz. Yani büyüme ve enflasyonun beraber olabilmesi için, daha doğrusu şunu söylüyorsun, enflasyonla mücadele ile büyümeyi kastediyorsun anladığım kadarıyla. Şöyle cevap vermem gerekiyor. Enflasyonist ortamlarda büyüme olabilir. Geçmişte biz bunun gibi büyüdük ama enflasyonla mücadele edilen dönemlerde, hele ki böyle bizimki gibi çok ekstrem enflasyonlara sahip ülkelerin hiçbiri ama hiçbiri dünyada bir küçülmeye, hatta iki dönem üst üste küçülmeye, yani resesyon deriz biliyorsun teknikte, resesyona girmeden bundan kurtulabilmiş bir ülke dünya üzerinde yok. Eğer biz bunu becerebilseydik becerirdik ama önümüzdeki 3 ay boyunca büyük ihtimalle bir küçülmeye gideceğiz. Yani hem Citibank'ın hem dünya üzerindeki diğer kurumların hem de bizim hükümetin görüşü, ekonomi yönetiminin görüşü bu konuda zaten amaç talebi kısmakla ilgili. Dolayısıyla ben henüz bir faiz indiriminin gündemde olmadığını çok net söyleyebilirim. Yani ben
Sen hala Sait abi hala 2025 Ocak Şubat mı diyorsun?
şimdi şöyle diyorum, bakın şimdi bizim elimizde bir patika var. O patika enflasyon patikası. Bu enflasyon patikasının hangi hızla nereye indiğini görmemiz gerekiyor. Şu baz etkisinden bu ay kurtulacağız. Yani Ekim'de gelen artık baz etkisiyle olandan çıkmış olacak Eylül'e göre bakıldığı zaman. Dolayısıyla o enflasyon düşüşünden sonra bir kere bir ayla bunu elde edemezsiniz. Hemen bir faiz indirimi yaparsanız 250 baz puan, 150 baz puan bile yapsanız dövizi tutamazsınız. Dövize bir gidiş olabilir. Zaten bir ekses, fazla bir para var bizde. Çok fazla rezerv artışına sebebiyet verdiğimiz için, yani rezervi arttırabilmek için piyasaya TL sürdük bu dolarları alabilmek için. Dolayısıyla hala yukarıda çok fazla bir para var. Yani bir çok yüksek. Şimdi bütün bu çerçevede baktığımız zaman ben Ocak hatta Şubat ayından önce bir faiz indirimi bugünkü Merkez Bankası'nın yapacağına inanmıyorum. Ne kadar enflasyonda düşüş olursa olsun, bakın çok net söylüyorum, diyorum ki enflasyonu önümüzdeki ay çok iyi alsak, Ekim'de, Kasım'da da alsak Aralık'ı da görmek isteyecektir diye düşünüyorum. Bir de tabii işin yabancı yatırımcıların Türkiye'ye bakışı var. Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye bakışı her şeyden önemli. Yani bu işin sac ayağı yabancı yatırımcılarla ayağa kalkmak. Ama maalesef yabancı yatırımcılar özellikle borsadan çıkıyorlar. Bunu biliyoruz. Görüyoruz. Geçen hafta da 320 milyon dolar çıkmışlar. Yani bu evvelki haftanın verisi. Yani bu hafta yani benim tahminim
O zaman Sait abi şöyle yapalım mı? Üçüncü soruya geldin zaten ama ben bir ikinci sorunun cevabını seyircilere senin tekrar edeyim.
Sait abi der ki baz etkisinden yeni kurtulduk. Ağustos'ta bir toparlanma yok enflasyonda. Aylık enflasyonların en az 2-3 ay gözlemlenmesi gerekiyor ki yapışkanlığı test edelim diyor.
Aynen.
Dolayısıyla ben diyor 2025 Ocak, Şubat belki de hatta Mart anca faiz indiriminin gelebileceğine inanıyorum ve ölümcül darbede likidite fazlasının çekilmesidir. Ne zaman Merkez Bankası likidite fazlasını çeker, bu aslında bir faiz indirimi öncesi sinyalidir diyor Sait abi.
Evet.
Ve ana soruya geliyoruz. Coşku coşku. Sosyal medyada şöyle çok çok tweet gördüm. Artık gülmüyorum, ağlıyorum. Hayırlı olsun FED faiz indirdi diye. Sait abi sözü sana bırakıyorum. Borsa ne olacak? Uçuyor muyuz? Roketler mi?
Şimdi
Nedir abi durum?
FED faizi yükseltirken de biz yükseliyorduk. Dolayısıyla böyle bir korelasyon kurma imkanı yok. FED faizi yükseltiyordu şakır şakır, biz yükseliyorduk şakır şakır. Dolayısıyla her ülke kendi içinde test edilmek ve neticelendirmek durumunda. Ama bizim borsamızın eskiden globalleşmesi, yani dışarıdaki borsalarla Amerika, İngiltere, Avrupa, Uzak Doğu ile korelasyonu daha yüksekti. Yani ilişkisi daha yüksekti. Fakat son zamanlarda özellikle NAS ekonomisi dönemimizde bu tamamen koptu. Biz o linki komple kopardık, attık. Hatta negatiflerden etkilenmeye özellikle Japonya'dan çok etkilendik biliyorsun. Ama Japonya aynı şekilde rebound yapmasına rağmen Türkiye oralarda, hala oralarda duruyoruz. Yani 9700'e düşmüştü o zaman. Bugün de 9970 filan o civarda bir rakamda kapattık. Şimdi bütün bu çerçevede baktığımız zaman olaya ben şunu düşünüyorum. Bizim borsamızdaki yükseliş için bir dinamiğe, bir hikayeye ihtiyacımız var. Yani geçmişte ben bunları çok yaşadım. Bir Avrupa Birliği hikayesi yaşadık biz. Çok uzun süre bu hikayeyi akşama kadar aldık sattık. Şimdi buna benzer bir hikayemizin olması gerekiyor. Yani yabancı yatırımcıların emerging marketlere, yani gelişen ülkelere, bizim gibi bir markete yatırım yapabilmeleri için gerekli bazı kriterler var. Bunlardan bir tanesini yerine getirdik. Düşük kur, yüksek faiz. Ama bu her şey değil. Her şey olmadığını görüyoruz. Sadece 11 milyar dolar şey var. Gerisi de hard currency şeyinde işte swaplarla ve özellikle Reel sektörün tahvil ihracıyla yine.
Abi hard currency, bir de bunu anlatır mısın bize? Dinleyenler bilmeyebilir.
Evet, hard currency yani USD veya euro. Şimdi bizim bu rezerv artışımız var. Bu rezerv artışımız, herkes zannediyor ki Türkiye'ye acayip bir döviz aktı. Hayır, hiç alakası yok. Türkiye'ye döviz bazında 29 milyar dolar civarında reel sektör tahvili ile döviz aktı. Bu nasıl aktı? Reel sektör döviz bazında borçlandı. Ama reel sektör firmaları <clears throat> örnek Limak Çimento, Ereğli, Tüpraş, Garanti, Yapı Kredi, İş, aklınıza kim geliyorsa Arçelik, hepsi tahvil ihracı yaptı. Bütün bu tahvil ihraçlarından aldıkları hard currency dediğimiz USD veya euroyu aldılar. Adamların kendi para birimini getirdiler. Türkiye'de sattılar ve Merkez Bankası da bunların karşısında TL verdi. İşte o likidite fazlasını oluşturan kısım da bu. Bunun dışında bizim hane halkımız ve şirketlerimizden daha cüzi bir miktarda döviz satışı gerçekleşti. 11 milyar dolar civarında da bu en son veriyle 12 milyar doları biraz geçmiş olması lazım. Tam bakmadım rakama, yanılabilirim. 12 milyar dolar civarında da tahvilden gelen para var. Gerisi de swap'la gelen. Yani yine döviz bazlıdır. Bakın swap da döviz bazlıdır. Swap da döviz borçtur. Şimdi yani gerçek manada TL'ye yatırım tahvil yatırımıdır. Hazinenin tahvil yatırımıdır. Şimdi bütün bu çerçevede baktığımız zaman borsadan da 2,5 milyar dolara yakın çıkış var.
Yani abi hard currency ne?
8 ay.
Açık kaldı ora.
Yani hard currency USD ve TR, euro paralara biz yani dünya üzerinde ne diyelim satın alma paritesi olarak kullanılan para birimlerine hard currency diyoruz. Şimdi bütün bu çerçevede baktığınız zaman yani aslında bizim ülkemizin daha fazla bütün bu ekonomik hesapları biz euro üstünden yapmayız. Dolar üstünden yaparız dikkat ederseniz. Ama euro yatırımı da olur, sterlin yatırımı da olur bizim ülkemize. Fakat biz bütün hepsini dolara çeviririz. İşte onun adı hard currency. Şimdi bütün bu çerçevede bizim ülkemize yabancının akın akın gelmesi gerekiyor. Demek ki bazı klişeleri yapmadık. Neleri yapmadık? Mesela adaletle ilgili bazı yapmamız gereken kriterler var demek ki. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar nasıl ekonomisine dönmeyeceğine dair hala dönme ihtimaline dair hala herkesin şüphesi var. Fitch şu kadar paragraf yazmıştı ya bu konuyla ilgili. Yani sosyal politikalara dönme riski var diye. Ondan önceki de yazdı. Hepsinin bütün bizim Notlarımızı değiştiren, notlarımızı arttıran gözetim kuruluşlarının hepsi bu tip raporlar yazdı. Onu bırakın, yabancı bankalarda da vardı. Dolayısıyla bu riski de elimine etmemiz gerekiyor demek ki. Bizim artık pozitif bir şekilde rasyonel ekonomi politikalarına net olarak döndüğümüzü ispat etmemiz gerekiyor.
Yani şunu mu diyorsun Sait abi? Borsaya para hala gelmedi. Gelmesi için ilk tahvile gelecek zaten.
Evet, tabii.
Tahvile de gelmesi için sadece kur riskini sıfırlayıp yüksek faiz vermek yetmez. Aynı zamanda da bir güven çıpasını ülkenin yabancı için yaratması gerekiyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet, ben öyle düşünüyorum. Tabii birçok para politikasıyla ilgili belki de alınması gereken bazı şeyler de var. Yani bütün bu çerçevede bir yabancı yatırımının bir örnek vereyim size. Şimdi Türkiye'ye yatırım yapabilmek için mesela hedge fund dediğimiz serbest fundlar, serbest fonlar,
Ben vurkaç diyorum abi onlara.
mesela onlar gelemiyorlar hala.
Vurkaç onlar.
Niye gelemiyorlar? Çünkü hala FX swap, yani Londra swap piyasasında Türk bankalarının limitleri kısıtlı. Yani adam oturup da bilgisayarından tık tık diye Türkiye'ye yatırım yapamıyor. Yani bunun olabilirliğini getirmek gerekiyor. Herhalde ekonomi yönetiminin belli bir rezervimize ulaşmakla ilgili bir hedefi var bunu açması için. Ben bilmiyorum yani nasıl bir kriter olduğunu. Ben olsam çoktan açardım. Açılması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biraz daha böyle hala korumacı ve konservatif, yani böyle daha kapalı götürmeye çalışıyoruz bazı şeylere. Yani Türk lirası evet çok serbest piyasada kendi fiyatını bulan bir para değil şu anda Türk lirası, biliyoruz. Özellikle mesela Şimşek açıkladı. Benim istifa dönemimde dedi çok fazla istifa söylentimde bir sürü para çıktı. O zaman çıkıp niye o kadar gün bekledin derler adama. O kadar gün bekledi. O kadar saat bekledi. Çık açıkla. Demek ki böyle bir dedikodu var. Görmüyor musun? Birileri bir dolar alıyorsa sen görmeyeceksin de kim görecek bunu? Ondan sonra çıkıp da işte şu kadar milyar dolar bizden para çıktı demenin alemi yok. Demek ki anında piyasalar anında bir şey istiyor ve bu anında yapılmadığı zaman da cezasını veriyor.
Sait abi çok güzel bir örnek oldu. Şimdi ben sana burada bir muhalefet edeceğim. Eğer Londra swap piyasası açık olsaydı Mehmet Şimşek'in istifa haberinde müthiş bir dalgayla karşılaşabilirdik. Doğru mu abi?
Şimdi şöyle bak, Londra swap piyasasında işlem yapanlar ile Türkiye'den dövizi almış olanların niteliğini bilmiyoruz. Ben kanaatimi söylüyorum sana. Türkiye'den Şimşek Türkiye'den döviz çıktı demedi. Döviz alındı dedi.
Yani dövizi kimin aldığını bilmiyoruz. Yabancılar alıp bu parayı çıkardı mı? Böyle bir veri yok elimizde. Ama şöyle bir veri var.
Abi ama swap piyasası kapalı ki zaten hızlı hamle olarak en fazla alabilir yani.
Müsaade. Ama çıkarabilir parasını. Parasını çıkarmakta sorun yok ki. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum sana. Kim almış olabilir? Kim telaşlanır Şimşek'in gitmesinden? Yabancı yatırımcılarla beraber bizim Türk yatırımcılarımız özellikle geçmişte bu NAS ekonomisi vesaire gibi ucube sistemlerle bir sürü para kaybetmiş, TL'de kalıp para kaybetmiş Türk lirasındaki Türk yatırımcıların da ani bir dövize teveccüh göstermiş olmaları mümkün. Yani burada o ayrımı yapamıyoruz. Çünkü giden bir para yok ortada.
Evet Sait abi, müthiş cevap.
Ben böyle düşünüyorum.
O zaman son şunu anlıyorum. Şu anda borsada bir güneş doğdu falan denemez. Kimse kendini kandırmasın diyorsun.
Yani şimdi bütün bu çerçevede bu konuştuklarımızdan net olan bir şey var ki bizim önümüzdeki dönemimiz bir küçülme dönemi.
Evet.
Bu net. Özellikle ben bugün emin oldum ki Merkez Bankası talebi kısacak, her türlü adımı önümüzdeki aylarda ve bu ay içinde de atacak. Dolayısıyla bir küçülme olacak. Küçülme dönemlerinde borsaların nasıl hareket ettiğini merak edenler 2008'in 1 Ocağı ile 2008'in 12. ayı arasına bakabilirler. 2008'in Eylül'ündeki mortgage krizi dönemi de bunun içindedir. Belki de Amerika'da buna benzer mortgage krizi kadar olmasa da özellikle Amerikan borsalarında belki bir turmoil olacak. Bilmiyoruz yani, bir sıkıntı olma ihtimali yüksek. Çünkü çok yukarıda görüyorum. Bu benim fikrim. Yani inanılmaz yükseldiler. Ve artık beklenti de faiz düşüşü beklentisi de gerçekleşiyor. Yani faiz düşüyor ve zaten o faizin düşeceğini bilerek hepimiz Amerikan piyasasında pozisyon aldık.
Hemen şunu da söyleyelim. Sait abi bilmeyenlere. Şu an Amerika'da tüm fonlar faiz indirim sürecine inandıkları anda ki hala o Powell'ın konuşması ve 5 Kasım bunu engelliyor. Tahvile saldırırlar. Yani Amerika'da esas yaşanacak olan şey faiz düşüşünde tahvil rallisidir. Bunu da buradan herkese ifade edelim.
Evet, yani bizde de zaten tahville ilgili ilk faiz indirimi yabancıya mesajdır biliyorsun. Ben faiz indirimine başlıyorum, gel.
Tabii.
Yani o birinci indirimden sonra büyük bir yabancı gelir ama şunu biliyoruz ki 1 trilyon 150 milyar dolarlık bir ekonomide 12 milyar dolar yabancının tahvil almış olması çok cüzi bir miktardır ki daha küçük ekonomikliyken biliyorsun 35 milyar dolarlara kadar.
Hadi gel. Hiçbir şey abi. Evet. Hem hiçbir şey abi hem de çoğu bıyıklı olduğunu ben buna çok inananlardanım.
Evet, tahmin ediyoruz.
Çok inanan.
Yani çok önemli bir veri mi? Bıyıklı olması çok da önemli bir veri değil. Sonuçta bir dövizdir bu diye düşünüyorum ben. Evet, yani elbette önemli ama böyle düşünüyorum.
Ama bizim verdiğimiz dövizler değil mi abi? 130 milyar dolar verdik biz birilerine.
Evet, tabii. Tabii, tabii. Yani kısaca aslında ben borsayla ilgili kimseyi yönlendirmek hevesinde falan değilim. Zaten buralarda söylediğimiz kendi şahsi fikirlerimiz, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Ama şunu bilmek gerekiyor ki küçülme dönemlerinde borsaların nasıl hareket ettiğini borsaya yeni başlayanların araştırması gerekiyor. Ne zaman küçülmüşüz?
Çok güzel.
Bakacaklar, grafiği üst üste koyacaklar. Dünya üzerinde küçülme olduğu zaman nasıl etkilenmişiz ona bakacaklar. Yani çünkü biliyoruz ki küçülme demek şirketlerin işinin kötü olması demek. Ama bu şu demek değil. Yani küçülme dönemlerinden hemen çıkar çıkmaz, bunu devamlı anlatıyorum. Geçen sefer de anlattım. Çıkmak üzereyken ki hemen çıkmak üzereyken bazı şirketler çok faydalanırlar. Özellikle ilk faiz düşüşlerinden.
Sait abi zamanlama ve sinyaller çok önemli.
Dolayısıyla o şirket...
Bunları da konuşacağız. Biraz süremizi aştık. Ben sadece şunu da söyleyeceğim.
Evet.
Bir sonraki programda Sait abiyle şunu da konuşacağız. Bunu bir girizgahını yapalım. Programı kapama zaten artık klasik, sözü sana vereceğim. Sait abi şimdi eskiyle bugün arasında bir fark daha var. Şimdi bugün Türkiye'nin şirket teknolojisi veya şirket iklimi veya girişimcilik iklimi geriye gitti. Biz inşaata o kadar çok yön verdik ki şimdi yurt dışı borsada bakıyorsun çip üreteni var, depolama yapanı var, yazılımda uçanı var, kaçanı var.
Evet.
Bize bakıyorsun abi, peynir üreten geliyor borsaya, ham madde alacağım diyor. Bir tane dandik otelle GYO geliyor. Efendime söyleyeyim, ne kadar hurda varsa halka arz oluyor. Milletinki uzaya kaçıyor, bizimki inekten süt sağıyor. Hangi yabancıdır ki bu? Nasıl bir uluslararası fondur ki Türkiye'nin bu tür şirketlerini tercih edecek? Bunu da seninle konuşacağız. Ben bunun makalesini de yazıyorum çünkü çalışıyorum ve çok gırgır, çok komedi sonuçlar çıkıyor. Entelektüel sermaye farkı olarak ölçüyoruz bunu. Ve nasıl bir kafadayız ki biz dünyada bu kadar müthiş argeler yapıyor. İşte ilaç şirketi sen biliyorsun. Şu an zayıflama iğneleriyle Türkiye'yi peşinden koşturuyor.
Evet.
Yani biz
Baksana ben kullandım yani. Ben tabii şeker hastası olduğum için kullanıyorum ilacı ama şeker hastası, şeker ilacı diye çıkan ilacın yan etkisiyle Fransa'da 3,5 milyar dolarlık yeni fabrika kurdular yani.
Yani Sait abi o kadar kalitesiz sektörlerimiz halka arz durumunda ki küresel rekabet itibariyle diyorum. Ben gerçekten akıl veremiyorum. Ya bu yabancıların kafa çok iyi olmalı abi ya da yani hani sen düşünsene uluslararası kurumsal bir fonsun. Norveç fonu nereye yatırsak nereye yatırsak. Abi Türkiye'de bir şirket var. Ham maddeyle de iyi süt aldı. Güzel peynirler yapıyor. Acayip gelecek vaat ediyor. Veya diyorsun ki ya ben reçelin hastasıyım. Yemişim diyorsun çip yapanını, ilacını, onu bunu, elektrikli arabayı depolamayı, efendime söyleyeyim kablosuz şarjı veya diyorsun ki abi işte kablosuz internet veri aktarımından bana ne diyorsun? Ben reçele yatıracağım diyorsun parayı. Yani bu nasıl bir hayal dünyası? Gerçekten akıl almıyor. Bunu da konuşacağız. Efendim Paramedya TV'ye abone olmayı, destek vermek için yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Programımızı Sait abinin sözleriyle kapıyoruz. Sağ olun, var olun. Buyur abi.
Çok teşekkürler. Bizi izleyenlerin büyük çoğunluğunun borsacı olması hasebiyle borsa ile ilgili birkaç sözle kapatmak istiyorum. Özellikle bu dönemde vadeli kontratlar tarafından aşağıya doğru zorla push edilen bir İMKB, bir BIST görmekteyiz. Her ne kadar pozitif bir takım yükselişler olsa da bu tarafın mutlaka izlenmesi ve kontrol edilmesini tavsiye ediyorum yatırımcılara. Vadeli kontratlarda nasıl bir hareket oluyor ve bu vadeli kontratların nasıl spot fiyatın daha altında trade ettiğini ve oralarda kotasyon bulduklarını araştırmalarını öneriyorum. Çok teşekkürler. Herkese sevgiler, saygılar. Çok teşekkürler beni davet ettiğiniz için. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Ekonomi gündemi. Paramedya TV. Ekonominin sesi.